Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yine hep yeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar yeni gelen karakter Andy'yi tanıtacağız. Tabi daha gelmedi ama gelecek en yakın zamanda. Ben çok beğendim. Size onu tanıtacağım. Önce arkadaşlar atölye diyoruz, karakter diyoruz. Hemen buraya bakıyoruz. Burada çıkmıyor Andy. Ama biz hemen Andy'yi bulduk. Andy'yi nerede bulduk biliyor musunuz? Hemen arkadaşlar buradan oba varsayılan ses Andy. Arkadaşlar şimdi buradan Andy'yi bir şey yapalım. Andy'nin suratını gördünüz. Andy kukla mukla oynatıyor. Ben başka yerlerde gördüm. Başkasının videosunu çalmaya gerek yok. Biz burada kendi emeğimizle çekeriz de sizlere gösteririz. Sesini çok merak ediyorsunuzdur. Ben sesini çok beğendim. Şimdi hemen hadi gidelimden başlayalım.
Let's go!
Let's go.
Help!
Sesi çok cool değil mi arkadaşlar? Aşırı cool bence. Odaya girin.
Get in the room!
Get in the room. Ben susarsam silahım konuşur. Ben susarsam silahım konuşur.
I can make this gun talk!
Çok iyi ya.
Someone has been here.
Burada birileri varmış.
Danger ahead!
Danger ahead. Çok iyi değil mi ya arkadaşlar? Ben çok beğendim. Aşırı beğendim. Aşırı ve aşırı beğendim.
Fall back to the safe zone!
Çok iyi ya. Güvenli bölgeye çekil.
Fall back to the safe zone! Fall back to the safe zone! Head towards the mark!
İşaretli bölgeye.
Head towards the mark!
Çok iyi ya. Araç arıyorum.
I'll search for vehicles.
Çok iyi değil mi arkadaşlar? Ben aşırı ve aşırı beğendim.
I'll search for vehicles.
Süper.
Come to me.
Come to me.
Come to me.
Come to me. Bana gel. Güzel.
Good job.
<laughs> Aferin.
Good job. Get in.
Get in. Get in. Get in Samet. Get in Dallas. Bin. Get in Orhan. Binin şu arabaya. İletişime bakalım hemen.
Wasn't me.
<laughs> Çok iyi ya. Ben en çok beğendiğimden biri bu.
Wasn't me.
Ben yapmadım.
Wasn't me.
Çok iyi ya.
Stay alert. Stay alert.
Bu çok da şey değil.
Başka
Need supplies! Need supplies!
malzemeye ihtiyacım var.
Need supplies!
Çok iyi ya.
I'm out! Need ammo!
Ben yokum, cephaneye ihtiyacım var.
I'm out! Need ammo!
Çok iyi ya.
Need attachments!
Bu idare eder.
Make you smile? That's easy.
Seni gülümsetmek mi? Çok kolay.
Make you smile? That's easy.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce Andy, sizce Andy güzel mi? Yorumlara yazın ve Andy'nin seslendirmesi, onu da yorumlara yazın. Karakteri ben emojisini falan da gördüm. Kukla mukla sallıyor MVP olduğunda, böyle kuklayı falan oynatıyor. Güzel bence sesi. Ben sesini çok beğendim ya.
Make you smile? That's easy.
Easy, çok kolay. İpleri elime alacağım ve gösterimi yapacağım.
I'll pull the strings and make a show of it.
Çok iyi ya.
I'll pull the strings and make a show of it.
Bu gösteriyi insanlarla buluşturmalıyız.
Ha ha! Let's get this show on the road!
<laughs> Çok iyi ya. Dalga geçer gibi değil mi arkadaşlar? Hemen kukla ustası benim. Beni dinle.
I'm the puppet master! You listen to me!
Çok iyi ya.
I got supplies!
Adamdaki sesteki cool'luğa bakar mısınız ya?
I got supplies!
Sesi çok iyiymiş ya. Gelsin hemen alalım. Burada ne varmış? Ha, burada şeyler var. Tamam. Oyun içi mesajlar listede.
Excellent work.
Bunu geç.
Give me a med kit and I'll make it disappear.
Oh, bu çok iyiymiş ya.
Give me a med kit and I'll make it disappear.
Bana bir sağlık çantası ver de onu yok edeyim. Çok iyi ya.
Give me a med kit and I'll make it disappear.
Bunu Samet'e diyeceğim. Bana bir sağlık çantası ver de onu yok edeyim.
Get on voice chat.
Adamın sesi çok cool değil mi arkadaşlar?
If I could actually do magic, I'd make all the bullets disappear. Except for mine.
Sihir yapabilseydim tüm mermileri yok ederdim. Benimkiler hariç.
If I could actually do magic, I'd make all the bullets disappear. Except for mine.
Çok iyi değil mi arkadaşlar? Aşırı iyi ya.
Appreciated. Appreciated.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar ben çok beğendim. Eğer siz de beğendiyseniz yorumlara yazın. Beğenenler beğendim desin. Beğenmeyenler de beğenmedim desin. Carlo ile karşılaştıracağım.
If the price is right, I'll do it.
Fiyat ödendiği sürece yapamayacağım iş yok.
If you want to win, you have to be careful.
Bu biraz cool arkadaşlar, böyle cool. Andy'ninki öyle karizmatik. Bu biraz böyle cool konuşuyor.
Bounty hunter at your service.
Kelle avcısı hizmetinizde.
I've got supplies! Turn on voice chat. No problem. Lay low and wait for the prey to show itself.
Fazla dikkat çekmeden avını bekle diyor.
On me!
Bana doğru.
Hit and run. That's the way I roll.
Vur ve kaç. İşte benim tarzım. Ben daha çok Andy'yi beğendim. Ya Carlo'nunki de güzel. Ama yeni gelen Andy'nin terimleri ve sesleri efsane. Arkadaşlar, bilmiyorum ya, ben Andy'yi beğendim. Andy benim hoşuma gitti. En çok da hoşuma giden neredeydi? Dur bulacağım. Neredeydi be? Şu.
Come to me.
Hayır ya.
I can make this gun talk.
Hangisini beğendiydim ben? Ha, şu.
Wasn't me.
Bu.
Wasn't me.
<laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video inşallah size yararlı olmuştur. Ben yararlı olacağını düşünüyorum. Andy'yi de ben sevdim. İnşallah çabucak gelir. Andy'ye geçeriz. Carlo devri biter. Andy'ye geçeriz. Arkadaşlar, bana abi beni ekle diyorsunuz. Ben size şöyle diyeyim. ID'mi gösteriyorum bakın. ID'mden beni ekleyin. Ben oradan sizin isteğinizi kabul ederim. Tavuk yollamak isteyenler de tavuk yollayabilir. Popülerlik yollayabilir. Buradan ID'mi gördünüz. Klana da istek atabilirsiniz. Klanımızın ismi de yazıyor burada. Klanımıza da alımlar var. Başlamıştır. ID'den bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Siz diyorsunuz abi ID'mi attım. Bana şey yap. Beni arkadaş ekle. Siz beni ekleyin arkadaşlar. Ben öyle tek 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 uğraşmayayım. Siz beni ekleyin. Ben buradan hemen girer kabul ederim. Arkadaşlar bu kadardı video. Yarın yeni bir video geliyor. Size karambolcü nasıl yapılır onu göstereceğim. En kolay şekilde nasıl yapıldığını göstereceğim. Yeni modu deneyeceğiz. O videoda yarın geliyor. Bu videonun sonuna geldik. Allah'a emanetsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ramazan bayramınız tekrardan kutlu olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Ha, şey de diyeceğim arkadaşlar. Bazılarınızın isteğini belki kabul edemem. Niye edemem? Şu anda 189 tane arkadaşım var. 11 tane arkadaşlık iste, onu da diyeyim. Eğer kabul edemezsem kusura bakmayın. Ama yine de böyle uzun süredir girmeyenleri çıkartacağım. Onu da yapacağım. Siz yollayın. Ben kabul etmeye çalışacağım. Bunu da söyleyecektim. Belki şimdi abi istek attık, kabul etmedin dersiniz diye. Yer açıldıkça sizi alacağım. Böyle 3 hafta 4 haftadır girmeyenleri çıkartacağım. Ne diyecektim diye düşündüm bir 10 saniye ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bunu da yapayım sonra abi biz sana istek attık kabul etmedik filan olmasın. Keşke 500 bin tane arkadaş kabul edebilsek ama işte PUBG bir sınır koyuk. Sınıra kadar arkadaş ekleyebiliyoruz. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.